Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Sizlerle beraber İHLAS Holding'i konuşacağız. İHLAS Holding grafiğine ve takaslarına bakacağız. Geçtiğimiz hafta İHLAS Holding'de neler yaşandı? Bayağıdır videosunu yapmamışlar arkadaşlar. Sizlerle bilgilendirme yapacağız. Tabii ki sizlerden ricamız kanala abone olmanız, bildirim zilleri açmanız sevgili dostlar ve beğenilere yüklenmeniz. Ne kadar çok beğeni o kadar videonun öne çıkmasında fayda sağlayacak. Evet, tabii ki bir yasal uyarı da yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, İHLAS Holding'i konuşacağız sizlerle. Bu akşam inşallah canlı yayınımız var arkadaşlar. Saat 22.00'da canlı yayın yapacağız. Gelmek isteyen dostlarımız tabii biz Instagram'dan takip edin. Instagram'da yayında zaten 22'de 22.00'da sizlerden gelen hisselerin grafiklerine bakacağız sevgili dostlar. Değerlendireceğiz. Saat 22.00'da herkesi bekliyorum. Tabii ki bildirimlerini açarsanız YouTube'da canlı yayın yapıldığı anda size bildirim gelir sevgili dostlar. Bu bilgilendirmeyi de yapalım. Evet, İHLAS Holding geçtiğimiz hafta neler yaşandı? Bunlara bakalım. Evet, şöyle baktığımız zaman İHLAS Holding'de grafiğine baktığımız zaman 3.90'dan bir düşüş, şöyle bir düşüş var arkadaşlar. 3.90'dan aşağı yukarı 3.25'lere kadar geldi. Hatta 3.22'lere kadar gün içinde bir düşüş oldu. Ama tekrardan burada 3.70'lere doğru bir hareket geldi. Ama haftayı 3.48'de kapattık. Şimdi şöyle günlükte baktığımız zaman İHLAS Holding'de şurası dengeliyorlar arkadaşlar. Yani 3.40 ne demiştik biz? 3.40 bandı çok önemli bir nokta demiştik. Ve aşağıda artık 3'ler dipler olarak görünüyor. 3'lerden topladılar. Tabii kurumlar 3 bandından 2.85'te gün içinde 2.85'lere kadar görmüştü biliyorsunuz geçtiğimiz hafta. Oraya kadar düşüşlerde ondan önceki hafta tabii geçtiğimiz hafta görmedi arkadaşlar. Ondan önceki hafta 2.85'lere kadar gelmişti. Ve oralardan kurumlar topladı. Artık dibi diyebiliriz 3 noktası. Ama burada bizim takip edeceğimiz nokta günlükte 3.40'ın altına gelmediği sürece İHLAS Holding'de yukarı doğru yükselişler devam edecektir. Yukarıda bizim önce 3.75'i geçmemiz lazım. 3.75 üstü kapanışlar çok önemli olacak. Ve ara direncimiz olan burada da 3.95'ler var. Buralara geçilirse hızlı bir şekilde 4.26'lara doğru bir hareket gelir. Ama 3.75 öncelikle 3.75 ve 3.95 direnç geçilmediği sürece bu 3.40 ile 3.70 arasında gidip gelecektir. Yani 3.75 arasında ara direncimiz olan 3.75 arasında gidip gelecektir. Aşağı doğru sarkar mı bunu takip edeceğiz. Günlükte şu anda 3.40'ın altına gelmediği sürece olumluyuz İHLAS Holding'de. Şöyle 2 saatliğe baktığımız zaman, kısa vadeye baktığımız zaman kısa vadede bizi hemen hemen 3.40'lar hatta 3.36'lar gösteriyor arkadaşlar. Buranın altı gelmediği sürece yön yukarı ama dediğim gibi burada 3.75 ve şurada 3.80'ler çok önemli olacak. Kısa vadede 3.73 3.80 arası çok önemli olacak. Yani bir dar banda sıkıştırdılar İhlas'ı. 3.90 ile 3.40 arasında sıkıştılar. Şu anda bakın burada bir 3.90'dan aşağı doğru inişler var. Ama kağıdı bir yandan alıp bir yandan satıyorlar. Şu anda çok kararsız duruyor kağıt. Nereye patlayacağına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani 3.73 3.90 üstü yukarı doğru bir patlama gelir ama 3.40 altına tekrar inerse o zaman tekrardan burada 3'lere doğru bir hareket gelebilir. Yani buna da dikkat edelim. 3'lerin altına gelmemesi için 3.40'ın üstünde kapanışların gelmesi gerekiyor. Şimdi Fintables'ten takaslarına baktığımız zaman son gün Cuma günü alımlara bakalım. Triv, Info, Deniz, Bizim, Garanti toplamış ama burada tek kötü nokta arkadaşlar hala küçük yatırımcının içinde olması ve tahtacı küçük yatırımcının içinde olduğu için tahtayı yukarı doğru sürmüyor. Borsa pozitif olduğu halde biliyorsun Cuma günü 10.000 üstüne attık ama hala da İhlas'ta bir pozitiflik yok. Gün içinde aslında artıları gördük Cuma günü ama tekrardan eksiye doğru gitti. Akşama doğru satış geldi. Şimdi baktığımız zaman burada küçük yatırımcı olduğu sürece bu tahtayı götürmeyecekler. Biraz daha insanları bıktırmaya bir yönelik bir süreç var İhlas'ta. Tabii ki biraz sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü cezası da 9 Ocak'ta bitecek. Yani bu hafta Perşembe günü bitecek. Cuma günü cezasız bir şekilde başlayacak ama tabii ki yine tekrar ceza aldırırlar mı ona bakacağız. Şimdi takaslara baktığımız zaman vakıf satıyordu bir ara. Yüklü miktara satıyordu. Son zamanlarda alıma geçti tekrar. Vakıf, iş yatırım, garanti, ak yatırım bunlar alıma geçti. Burada bir tek halk yatırımın bir enteresan alımları var. 3 milyon not almış son 2 Ocak'ta Cuma günü. Pardon, Cuma değil. Perşembe günü pardon. 2 Ocak Perşembe'ye denk geliyor. Yani baktığınız zaman burada herhangi bir yabancının bir girişi yok. QNB yatırımdan bir giriş var. Ama yabancının tabii ki pazartesiden itibaren göreceğiz. Yani burada Citibank'ı ve Bankof'u göreceğiz arkadaşlar. Yani bize şu andaki veriler, takas verileri çok bir şey vermiyor. Çok bir değişiklik yok. Şöyle var çok değişik olan. Hala daha küçük yatırımcının içinde olması ve tahtacının da ısrarla götürmemesi. Yani tahtacı ısrarla buralarda oyalıyor. Yani 3.40 ile 3.70 bandı arasında, 3.80 bandı arasında kağıdı döndürüyor. Ama yakındır. Ya yukarı ya aşağı arkadaşlar. Yani biz bunu takip edeceğiz. Kısa vadede 3.40'ın altına gelmemesi gerekiyor. Uzun vadede 3 lira arkadaşlar. 3 lira uzun vadede çok önemli. Ama dediğim gibi kısa vadede demek istediğim 2-3 aylık dönem. Uzun vade demek istediğim 6-1 senelik dönem arkadaşlar. Yani burada kısa vadede 3.40, uzun vadede 3'ün altına gelmediği sürece İhlas Holding'i takip edeceğiz. Tabii ki sizlerden ricam kanalıma abone olmanız sevgili dostlar, bildirim zilleri açmanız ve hafta içi İhlas videoları gelecek. Tabii ki takip edeceğiz İhlas Holding'i, yakından takip edeceğiz. Dediğim gibi bu akşam saat 22.00'da canlı yayınımız var. Bütün dostları canlı yayına bekliyoruz. Herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgili dostlar.